Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de
Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Sanırsam üçüncü bölüm. Evet, üçüncü bölüm. Ee, ben tarla yapmıştım orada.
bildiğiniz gibi ben ikinci bölümde Diamond...
Aynen. Maden ma Aynen.
Aynen elmas buldum. Böyle şansla kesin.
Maden maceraları var arkadaşımızın. Arkadaşlarımızın. Ee,
Ulan oğlum zombi sesi geliyor.
Adam pro aga ya. Hemen buluyor Diamond. Aa, zombi buradaymış.
Ulan. Tolga geliyor.
Gelme gelme, öldürdüm.
Düştü.
Obsidyen kazıyorum ben. Sen gidebilirsin.
Ben de Tolga bir tane diamond bulduğunda kesin bak Emre'ye verecek, Emre kazma yapacak bak.
şöyle yapayım.
Yo, ben iki tane iki tane diamond da enchantment book yapacağım.
Bu mu?
Enchantment table pardon.
Abi bence Nether'e git, gidelim.
Zaten öyle yapacağız oğlum. Ee, şey obsidyen kazıyorum ya, o yüzden.
Bak.
Ama ilk tabii ki enchantment table yapalım.
Dur ben şunu kapatıyorum. Bak vurma.
Zombi geldi.
Allah.
Oğlum bir yatın ya. Oğlum bitirin madeni.
Geberiyorum ben.
T P olun.
Kaç tane var?
T P olun.
Oh.
Yattım ben siz. Aa, ben de,
Allah Allah düştüm. Allah Allah düştüm.
ben de oraya düştüm işte. Ben şu ortaya yatayım da.
Kaç.
Ya yakında canavar var.
Öldüm değil mi? Tolga orayı da kaybettik ya. Gelin yatak.
Biliyorum biliyorum hangi e, koordinat olduğunu biliyorum ben. dokuz on.
Ay Emre pardon.
Yatalım ama hadi ya.
Yakında canavarlar var diyor.
Aynen yatamayız ki bir kere. Can, what the fuck, ne oldu beni geri attı.
Biz halledelim.
Çatıda olmasın.
Lag girdi. Lag girdi.
Aa, evin yanındaymış tam.
Ben çatıya şey koydum, torç.
Çabuk canavarlar ya, ya- gelmeden yattım.
Heh tamam. Emre.
Sanırım. Yatamıyorum lan. Lag'dan.
E çünkü şey Prime yapmadı.
Ay.
Heh tamam yattım.
Ben yatıyorum.
Ben de yaptım. Hadi ve Z yazılacak. Ben
Beyler şekil şekil.
Oğlum bende lag var. Oha ne oluyor ben?
Camın içine, camın içine giriyor. O Enderman var. Kim Enderman'e vurdu?
Kim olabilir? Kimse.
Ben burada mankenim beyler. Ben burada mankenim. Evimizin önüne geleni falan. Oha ne oldu?
İbrahim T P atma sakın. Obsidyen vuruyorum çünkü. Sen. Ah!
Abi üçüncü level. Bence enchantment table yapmayalım. De, şeye gidelim Nether'a. Siz,
Oğlum ikisini de yapacağız, ikisini de. İki tane diamond artı var.
Aynen ikisini de yapabiliriz.
siz bilirsiniz ama
İkisini de yapacağız.
Ya aynısını da yapabiliriz, aynı şey. Birisi sadece obsidyen, birisi obsidyen ve diamond ve kitap gibi bir şey.
Aynen kitap, aynen. Doğru söyledin. Helal olsun.
sen sugar cane'imiz yok ki. Kitap nasıl yapalım?
Ya yaparız ya, vardır.
Bir tane diamond değil mi? İki tane mi yoksa?
İki tane, iki tane.
Bir, bir diye biliyorum ben.
Aynen iki tane ya.
Hayır, iki tane diamond oluyor.
Tolga ya senin şansını tüküreyim.
Ne şansı oğlum, bunlar pro pro. Proluk şansları bunlar.
Ya burası.
Proyum oğlum. Daha önce de birinci bölümden buldum.
Oğlum bir susun ya.
Wow. Biz artık on tane demir kalır.
Ben diamond buluyorum, siz iron buluyorsunuz. İşte aramızda fark var.
Bak pumpkin bulmuş Emre yani.
Aynen pumpkin buldum. Kömür abi eşyanızı boşaltsanıza düzgünce.
Ah, al al bunları.
Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Abi laga bak ya, daha fırın açamıyorum.
Emre. Çok lag yok bende.
Bence de.
O zaman ben video yüklüyorum ya, ondandır.
Hem de ha.
Aynen.
Bizde lag yok çünkü.
Aynen. Bende kasma da yok artık.
Aynen, bende de yok.
Şükürler olsun artık.
Bende kasma yok tabii.
Artık, artık,
Obsidyen gördüğünüz yer var mı beyler? Obsidyen
Ya da
ha
kazmam gerekiyor.
neyse.
görmüştüm ama sıfıraydı galiba.
Obsidyen kazmam gerekiyor. Obsidyen gören var mı?
Hatta birisi gelirse diye bir üst kata da şey yapacağım.
Aynen aynen. Belki konuk alırız şeylerden.
Aynen. Efe'yi almayız da beyler Efe şey diyor, ben video programı falan yükledim. Ezikler falan küfür ediyor bana.
Ama almayız kardeş yani.
Ezikler.
Küfür ediyorsan.
Aynen. Emre alma bak demirlerimi.
Abi bismillah ben size neyse.
Emre seni ben kendi kardeş kanallarıma koyacağım.
Emre buraya niye cam koydun?
Cam koyacağım. Kırma sakın.
Niye ki?
E, güzel gözüküyor.
Abi ne güzel gözüküyor.
On, iron'ları chest'e koyun.
Bak bak demirleri.
İşe, işe yaramazsa hani. Boşa durmasın.
Gold buldum. Atları çiftleştiririz. Yarası önüme geçti. Kırmam bitti ya.
Normal Golden Apple mı çiftleşiyorlar, enchliyle mi?
Gold.
Eşli.
Normal normal.
Normal.
Ha tamam.
Aynen biz serverda çiftleştirdik.
Bir tane bir tane şey yeter.
Yok, iki tane gerekiyor. Şey yani on altı gold'da yapıyorlar.
İşte tamam, iki tane.
Parayla bir de. <laughs> on altı gold. Parayla aşk olmaz bebek.
<laughs>
Oğlum ben buraya nereden düştüm lan?
A, chest'te çubuk falan yapmayın.
Abi.
Chest'lerde var yani.
Abi düzgün koyun diyoruz.
Ya.
La İbo.
Ne?
Onu düzgün koy diyoruz. Ne yapmış lan? Redstone'u blok chest'ine koymuş.
Bak düzgün koydum.
Al işte.
Blok ya. Nereye koyacaktın? Buraya mı koyacaksın?
Bak burası bok chest'i, tamam yani işe yaramayan şeyleri buraya koyuyorsun.
Em, em, Redstone işe yaramıyor.
Burası blok chest'i.
Red, Redstone, Redstone işe yaramıyor mu?
Ne? Diyorum ki ben oraya koy demedim.
Red, abi,
Burası bok chest'i dedim. Yani pek işe yaramıyor. Burası maden chest'i. Hem yemek hem maden, tamam.
abi ben böyle yapacağım, koyun öyle.
İki tane Enderman kesiyorum şu an. Aynı andayım be.
Aynı anda.
Proyum aga. Ama bir tanesinden Ender Pearl çıktı sadece.
Güzel oldu lan.
Emre bak burası da chest'te.
Bak öyle yapma ver. Bak şöyle yap. Şuraya yaz. Burası mı? Burası ne chest'i lan?
Aa, bir tane daha Enderman.
Bloklar.
Blok chest'te. Burası.
Ha, oraya ne yaz var ya. Ee, hmm, işe yaramaz şeyler.
Box sandı. Aman boş ver. Bura.
Ben şeyi kırdım. Cam.
Ne? Bende var bir tane.
Bura nere?
İşe yaramazlar.
Ya madenler ve yemekler.
İşe yaramazlar.
Yalnız burada kafamız sıkışır biliyorsun değil mi?
Abi ben sayacı başlatmamışım. onuncu dakikadan başlatıyor.
Ya on beşten başlayalım. Ya on dörtten, on üçten.
Dakika, on dakika. Artık sizin şansınıza herhalde. Madenler ve yemekler, tamam.
Ben e, enchantment table'ı yapacağım da şey yok. Ya.
Kitap.
Ne yaptım ben unuttum.
E, kitap var mı?
Yok.
İki tane diamond'ın bir tane ender incim var. Hack açtım. <laughs> Efe öyle diyor ya. Ender incisini hack diyor.
Aynen.
Allah'ım valla.
Abi çocuk Minecraft oynamayı bilmiyor geliyor ya.
Allah'ım valla. Ay torch yap diyorum.
O Minecraft diyor lan daha.
Nasıl yapıyor?
Aynen aynen. Ben iki kez uyardım onu. Hala Minecraft diyor.
Minecraft ne şimdi? Money ne demek ki? Hani M A N I ne demek?
Para.
Hani money olsa money diye para olur da
Mine.
He?
anladık da.
Hayır hayır money. Mine demek şey demek. Yani okunuşundan da belli oluyor.
Tam money diyor ama money money.
Money demek maden demek.
Money.
Aynen hayır. E, ma
Ma money bir şey demek değil.
M A N I.
O bir şey demek değil yani.
maden olabilir.
Tamam işte.
Onun e, bizim söyleyişimizde ne dersen mine yani şey. Ama burada
Kazı. Kazı.
yok kazı değil şey. E, maden.
Neyse ben bayağı bir yün toplayıp geleceğim. Hani konuk oyuncumuz olursa.
Burada ünler var da almadım ben.
Aynen Ekin gelirse ikine yaparız.
Ekin gelecek zaten, gelecek.
Uy.
Gelir o ya.
Ne zaman ki?
Böyle böyle şeyleri çok seviyor.
Allah.
Oha! İskelet yüz gör arkama geldi, arkama döndü. Allah patlama, patlama sen. Oh tamam aldım.
Düz, tamam sakin bismillah.
Abi iskelet arkama geldi. Creeper'dan kaçarken gördüm abi.
Normalde sugarcane bulmaktan soğulurum böyle. Şimdi sugarcane bulamıyorum.
Abi aynen şey çok zor bir kere evimden evimi bak bir kere ben Minecraft oynuyordum, pek bir bilgim falan yoktu.
Aynen.
Bir tane ağaç ev yapmıştım. Ağaç evden var ya dümdüz gidersem hem geri dö- hani sadece dümdüz gidersem geri dönüşümde bulurum, bulurum diye düşündüm. Abi öyle bir gittim inek anca buldum lan. İnek deri de bilmem kitap içinde hatırlıyorum. Abi gittim gittim anca buldum lan.
Aynen aynen.
Sonra geri dönüşüm de anca zaten oldu. Bir yirmi dakika toplamda kırk dakikamı aldı. Sonra bulamadım evimi, intihar ettim.
Ya abi biri bana bana biri T P olup yemek atabilir mi?
Abi ben, ben de otuz tane pirzola var.
Ben olamam çünkü sugarcane arıyorum. Ben şey diyeyim, Ladino, Ladino Ladino diyorum.
Ben yemek topluyorum.
Ben burada inek inek var. Aldım. Ee, kitap için lazım zaten.
Bayağı zombi var orada. Yok. Yani. Sorun değil, Allah göremedim. Allah kastı kastı tamam. Geldi. Abi domuz sesi geldi.
Kasmıyor bende. Bende lag var. Kasma değil de lag var.
Bende de kas.
Ben de ara sıra, ben de ara sıra F P S düşüyor o kadar.
Hani ben video yüklüyorum ya, o normal bence bana göre.
Ben, ben şey bende hiçbir şey yok. Ha hiç
Abi ya illa domuz et, ay çürük et yedirteceksiniz ya.
Bende yirmi sekiz tane pirzola var vallahi.
ya ben de şey bulamadım ya. Sugarcane. Normalde beyler adadayız.
Tamam ben bulursam veririm. Şu an suyun oralardan dolaşıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi size? Biz adadayız, adada.
Tolga. Tamam da Tolga şey bak demir kova
Aynen adadayız. Aha koyun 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 tamam.
Tolga demir kova yap tamam mı?
Ha. Ee?
Demir kova yap, su al, benim yanıma T P'len, lav var burada.
Ha, ha yapamam çünkü.
Adadayız ama büyük bir adadayız.
Ya ben sugar cane arıyorum.
Vallahi buralarda yok benim görünümümde.
Ben de bulamadım ya, deli olacağım.
Oğlum direkt kullanma ama sugarcane'leri ek.
Aynen et tarla yaparım.
Gideceğim zaten.
Bir
Oğlum bulamadım.
Abi,
e, kö- şey işe yaramaz sesine baksana, belki vardır.
Yok yok baktım ben.
beyler ben açlıktan öleceğim ya. Uf.
Beyler ben e, game mode'dan alsam olmaz.
Ay, yok. Bak
Bütün adayı
Abi.
alacaksan bir tane al.
gezdim bu.
Bir tane al game mode'dan alacaksan.
Aa, cadı var. Aa, cadı var beyler, cadı var T P'lenin. Abi öleceğim.
Ha, ne olacak?
Öldür.
Öldü. Dandik şekilde ölüyorlar onlar. Dandik ezikle.
Öleceğim öleceğim.
Lan zehirlese bile ölmüyorsun ki. Yarım kalple kaçıyorsun.
Abi iki buçuk kalbim var.
Tam yarım kalpte duruyor.
Ah! Ah! Tolga obsidian! What the fuck? Bu ne?
Ne?
Abi çok güzel bir yere geldim ve ölebilirim de.
Geldim.
Beş tane yün buldum. Aha altı.
Bu ne ya?
Buga girdim ben de.
Vallahi ben de azıcık lagda, lag var, başka bir şey yok.
Aa öldür şunu, öldür öldür öldür. Allah. Bu bir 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 cadı, aa cadı. Uy cadı iskeletle Allah Tolga çekil önümden.
Oğlum ne diyorsun lan?
O ne?
Hiç belli bile olmuyor. Sakin.
Al işte.
<laughs> Oğlum cadı ölümsüz ya.
Bir dakika ben ışınlanmadım. Heh tamam. Lan ben
Cadının içindesin şu an. Cadıyla şey yapıyorum. Ve üstümüzde inanılmaz büyük bir slime var.
Ö öleceğim oğlum. Tek atacak. Of of what the fuck.
Ne yap, ne diyorsunuz lan?
Bu ne? Oha bu ne lan?
Ben de diyeceğim beyler yani.
İnek ve koyun buldum. Tamam.
Sıkıntı ya.
Tolga res respawn dedin mi?
Hayır. Gel dedim.
Dur.
Dedim.
Ya.
Bir, bir sürü yün topladım.
Game mode'a geçiyorum.
Konuk oyuncumuz olursa yatak yaparız.
Ben game mode'a geçtim, bir tane sugarcane alıyorum.
Ben bu sefer yemek.
Ama bir tane al ama sonra da ek.
Lan.
Yoksa olmaz bak.
Ekeceğim ekeceğim. Zaten olmaz ki, üç tane gerekiyor.
Bak başka bir şey alma.
Oo.
Yok yok almadım. Koydum geri.
Dokuz.
Ay.
Benim yemek toplamam gerek.
Bayağı bir yemek getirdim ben.
Acil.
Ben de sana, senin yanına geleceğim de. Neredesin sen?
Vallahi
Mal.
Madende.
chest'e ye- pişmiş yemek koyacağım da lagdan koyamıyorum.
Ben koydum.
Hani senin sesin de takılıyor zaten, belli oluyor.
Aynen.
Kimin, benim mi?
Ha.
Benim benim.
Çak, çakıl çakıl nereye koyayım? Oha sugarcane bulmuşsunuz ya.
Koydum ben, hiç bulmadım. Game mode'dan aldım az önce. Kapıs.
Ay niye game mode oluyor ya?
Bir tane aldı la, bir tane.
Ya bir tane aldım zaten.
Sıkıntı değil.
Aynen aynen. Aynen.
Chest'e şeyi koydum.
Neyse ben...
Al işte şimdi. Oğlum sen mi yapıyorsun lan bunları? Maden, maden ve yemek chest'ine balçık
Abi çakıl nereye koyayım?
Çakılı
koymuş lan.
Madem...
Balçık madende nerede? Nerede?
Aa, orası çöp chest değil miydi?
Bak.
Abi chestleri karıştırıyorum.
La
Abi bu madeni
Çöp chest'i de.
tabelayı bile yazdık anla artık.
sömürdüm.
Leather var.
Uy ben maden buldum.
Sonuçta blok onlar. Bir entity. Gravel da entity biliyor musun?
Uy. Aynen. Hareket sonuçta.
On.
Neyi var? Oğlum Lapis Lazuli Diamond zannettim.
Odunumuz yavaş yavaş bitiyor beyler.
Lapis Lazuli Diamond zannettim.
<laughs> O kadar kolay bulunmaz ki.
Ha, ölürsen Allah.
Sen kendine buldun zaten. O bir o bir gerçek yani.
Mahbalım buldum.
Arkamda biri var gibi sanki.
Entity.
Ben aşağı doğru.
Ne? Aa.
on bir on. Ben şerit madenciliği yapıyorum.
Tamam.
Tolga bak burada maden. Güzel gibi.
Evet, evet, zamanımız bitti maalesef.
İyi tamam.
Şunu da koyalım şu yatağa koyabilirsem.
Tolga T P at bak burada güzel.
Bende mi lag var yoksa ben mi koyamıyorum ya?
Sende lag var.
Hadi.
Bir şey kırayım.
Hızlı iş yap.
Gel. Ha tamam.
Evet, lag var. Yo. Az var.
Sende lag var.
Az var ama yatak koyamıyor.
Yani sesin takılıyor, sesin takılıyor.
Tamam.
Aynen sesi takılıp geliyor. Tolga.
Yatak koyamıyorum.
Belki de ya- yanlış yere koydum. Oğlum e, bir blok koyunca iki blokluk yere.
Heh, koydum tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve, ve
Tolga.
Sus sus.
abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.